Adı bile halkın hayalini özetliyor. Volkswagen, halkın arabası.
Bu isim sadece bir otomobil markasını değil, bir vizyonu, milyonların peşinden koştuğu bir umudu temsil ediyor.
Volkswagen, das Auto.
Almanya'nın kasvetli 1930'larında başlayan bu serüven,
Dünyanın dört bir yanına yayıldı ve sokaklarda yankı buldu. Beetle'ın nostaljik hatlarıyla hafızalarda yer edinen bu marka, Golf ve Passat ile modern dünyanın simgelerine dönüştü. Ve şimdi sessizce ID serisiyle yeni bir geleceğin, elektrikli araçların kapısını aralıyor.
ancak bugün Volkswagen devasa bir kararın eşiğinde duruyor.
Almanya'daki köklü fabrikalarını kapatmayı planlıyor. Bu karar sadece şirketin değil, belki de bir dönemin sonu anlamına mı geliyor? Yoksa bu daha büyük bir devrimin ilk adımları mı? Bu kararın yalnızca iş gücü ve maliyet odaklı bir strateji değişikliği mi, yoksa Volkswagen'ın küresel anlamda üretim felsefesini mi yansıttığını anlamak, şirketin tarihine ve bugüne kadar yaşadığı dönüşümlere derinlemesine bakmayı gerektiriyor. Geçmişi ve geleceği bir arada yoğuran bu kararın ardındaki derin sebebi anlamak için Volkswagen'ın büyülü hikayesine doğru bir yolculuğa çıkalım. 1930'lar Almanya'sında halk erişilebilir bir otomobilin hayalini kurarken,
Bu hayal 1937'de ete kemiğe büründü.
halkın arabası düşüncesi yalnızca bir ürün değil, bir dönemin sembolüydü. Almanya'nın Nazi rejimi o dönem topluma ekonomik bir umut vermek için geniş kitlelerin satın alabileceği bir araba üretme fikrini ön planda tutuyordu. Bu bağlamda Volkswagen sadece bir otomobil değil, aynı zamanda Nazi Almanya'sının sosyal politikasının da bir parçasıydı. Ferdinand Porsche'nin mühendislik harikası olan Beetle, o dönemin ekonomik ve toplumsal ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir araç olarak tasarlandı.
Sadece küçük ve dayanıklı değil, aynı zamanda halkın satın alabileceği kadar ucuz olması gerekiyordu.
Ancak İkinci Dünya Savaşı tüm planları değiştirdi. Volkswagen'ın sivil otomobil üretimi bir süreliğine durduruldu ve şirket askeri araç üretimine yönlendirildi. Savaşın bitmesiyle Volkswagen fabrikaları büyük ölçüde hasar görmüş ve Almanya'nın birçok endüstriyel tesisi gibi harap bir haldeydi. Tabii ki bu zorlu süreçten sonra Volkswagen yeniden doğmayı başardı. Savaşın bitimiyle küllerinden doğan Beetle sadece Almanya'nın değil, tüm dünyada yeni bir yaşam tarzının, yeni bir çağın habercisi oldu. Savaş sonrası dönemde İngiliz ordusu Volkswagen'ı kurtararak üretime devam etmesine destek oldu.
İngiltere'nin yönetiminde Volkswagen sivil araç üretimine geri döndü ve kısa sürede halkın sevgisini kazandı.
Herkesin ulaşabileceği ekonomik ve sağlam bir araç arayışının ötesinde Beetle bir ikon haline geldi. 1950'ler ve 60'lar Beetle ile birlikte Volkswagen'ın altın yıllarıydı. Şirket sadece otomobil üretiminde değil, aynı zamanda Alman ekonomisinin yeniden inşasında da büyük rol oynuyordu. Volkswagen 20. yüzyılın ikinci yarısında yalnızca bir otomobil üreticisi olmaktan çıkıp bir dünya markasına dönüştü.
Almanya'nın dışına açılan ilk adımlar önce Avrupa'ya, sonra Amerika'ya ve daha sonra dünyanın dört bir yanına yayıldı. Beetle'ın basit ve sevilen tasarımı dünya çapında bir ikon haline geldi.
Ancak bu sadece bir başlangıçtı.
1960'lar ve 70'ler Volkswagen için büyüme dönemiydi. Şirket Almanya'nın dışında Brezilya, Meksika, Güney Afrika gibi ülkelerde üretim yapmaya başladı. Özellikle Brezilya ve Meksika Volkswagen için stratejik üretim merkezleri haline geldi. Bu fabrikalar sadece yerel ekonomilere katkı sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda Volkswagen'ı dünyanın dört bir yanında daha erişilebilir kıldı. Mesela Beetle'ın Latin Amerika'daki popülerliği o kadar büyüktü ki bu ülkelerde üretilen modeller uzun yıllar boyunca büyük talep gördü. 1970'lerin sonunda Golf'ün piyasaya sürülmesiyle Volkswagen yalnızca nostaljik bir marka olmaktan çıkıp modern dünyaya ayak uydurdu. Golf, kompakt bir otomobilin hem pratik hem de güçlü olabileceğini gösterdi. Bu model şirketi yeni bir seviyeye taşırken Volkswagen bir dev haline geliyordu. Golf, yeni teknolojilerle donatılan, performans ve verimlilik arasında mükemmel bir denge kuran bir araç olarak dikkat çekti.
Bu başarı Volkswagen'ı sadece Almanya'da değil, tüm dünyada otomotiv sektörünün lider oyuncularından biri yaptı.
Fakat zamanla ruhu değişiyordu. Yüksek teknoloji, sürdürülebilirlik ve çevre dostu çözümler talep edilmeye başlanmıştı. Otomotiv sektörü hızla fosil yakıtlardan uzaklaşıp elektrikli araçlara yönelirken Volkswagen da bu değişime ayak uydurmak zorunda kaldı. 2010'lu yıllarda elektrikli araçlara geçişin kaçınılmaz hale gelmesiyle Volkswagen büyük yatırımlar yapmaya başladı. ID serisi bu yeni çağın öncüsü olarak sahneye çıktı. Ama bu dönüşümün bir bedeli vardı. Geleneksel üretim merkezleri olan Almanya'daki fabrikalar artık bu hızlı değişime ayak uyduramayacak kadar ağır yükler taşıyordu.
Volkswagen'ın anavatanı Almanya sadece bir üretim merkezi değildi. Aynı zamanda kültürel bir mirasın simgesiydi.
Wolfsburg fabrikası Alman mühendisliğinin kutsal mabedi olarak kabul ediliyordu. Bu fabrika 2. Dünya Savaşı sonrasında yeniden inşa edilen Alman ekonomisinin simgesi haline gelmişti. Wolfsburg'da üretilen her Beetle, her Golf, otomobil olmanın yanı sıra Almanya'nın uluslararası arenadaki yeniden doğuşunun sembolüydü. Made in Germany etiketi kalitenin, güvenilirliğin ve mükemmel mühendisliğin küresel işareti haline gelmişti. Volkswagen yıllar boyunca Alman mühendisliğinin gurur kaynağı olarak anıldı.
Şirketin Almanya'daki fabrikaları mühendislik harikalarının üretildiği ve dünya pazarlarına sunulduğu yerlerdi.
Ancak bugün bu fabrikaların kapısına kilit vurulması sadece ekonomik bir karar olmanın ötesinde derin bir kültürel yaraya neden oluyor. Almanya'da üretimin sona ermesi sadece çalışanları değil, aynı zamanda bir ulusun, bir milletin otomotiv tarihine olan bağını da etkiliyor.
Volkswagen gibi bir dev neden Almanya'daki fabrikalarını kapatmayı düşünüyor? Bu kararın ardında basit ekonomik kaygılar mı yoksa daha derin stratejik nedenler mi var? Cevap her ikisi de olabilir.
Almanya son yıllarda artan iş gücü ve enerji maliyetleri nedeniyle dünyanın en pahalı üretim lokasyonlarından biri haline geldi.
Elektrikli araçlara geçişin gerektirdiği dönüşüm de maliyetleri arttırıyor. Elektrikli araçlar daha az iş gücü gerektiren, daha basit ve otomasyon odaklı bir üretim süreciyle geliştirildiği için geleneksel fabrikaların bu yeni teknoloji adaptasyonu hem zor hem de maliyetli oluyor. Volkswagen, Çin ve Hindistan gibi büyüyen pazarlara odaklanmış durumda. Bu bölgelerdeki üretim maliyetlerinin düşüklüğü ve talep artışı şirketi Almanya'daki yüksek maliyetli üretimden uzaklaştırıyor.
Küresel rekabetin artması Volkswagen gibi büyük şirketlerin
daha esnek ve maliyet odaklı stratejiler geliştirmelerini zorunlu kılıyor. Elektrikli araç üretiminin gerektirdiği yeni teknolojiler ve tedarik zincirleri geleneksel fabrikaların bu süreçlere adapte olmasını zorlaştırıyor. Kapatılması planlanan fabrikaların Emden, Osnabrück ve Dresden tesisleri olduğu belirtiliyor. Emden fabrikası elektrikli araç üretimi için dönüştürülmüş olmasına rağmen
düşük talep nedeniyle üretim duraklamaları yaşıyor.
Osnabrück tesisi şu anda T-Roc Cabrio ve bazı Porsche modellerini üretiyor. Ancak yeni taleplerin eksikliği nedeniyle risk altında. Dresden'deki Gläserne Manufaktur ise sınırlı sayıda ID3 üretiyor ve maliyet tasarrufu amacıyla kapatılması planlanıyor.
Volkswagen'ın Almanya'daki fabrikalarını kapatma kararı otomotiv piyasasında deprem etkisi yarattı.
Bu fabrikaların kapanması bir dönemin sonu olarak görülebilir. Ancak bu aynı zamanda yeni bir çağın habercisi de olabilir. Elektrikli araçlar, otonom sürüş sistemleri ve dijitalleşme gibi teknolojiler sadece otomobil sektörünü değil, Volkswagen'ı da dönüştürüyor.
Şirket önümüzdeki yıllarda kendini yeniden tanımlamak zorunda.
Gelecekte otomobil sadece bir ulaşım aracı değil, bir teknoloji platformu olacak. Volkswagen bir otomobil şirketinden çok bir teknoloji devine dönüşmenin eşiğinde. Bu değişim Almanya gibi geleneksel üretim merkezlerinin gözden çıkarılmasını gerektiriyor olabilir. Ama Volkswagen her krizde olduğu gibi bu değişimden de güçlenerek çıkabilir.
Volkswagen, sürdürülebilirliği, çevre dostu çözümleri ve teknolojiyi merkeze alan bir vizyona doğru ilerliyor.
Bu yolculuk aynı 1930'larda olduğu gibi zorluklarla dolu. Volkswagen bu zorlukları aşabilecek güce sahip mi? Hikayesi burada bitiyor mu? Yoksa sadece yeni mi başlıyor? Cevabı hep beraber zamanla göreceğiz.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.